Zombiler son zamanlarda, popüler kültürümüzde vazgeçilmez bir korku ögesi olarak karşımıza sürekli çıkmakta. Ayrıca çekilen ve çekilmekte olan zombi temalı, onlarca film ve dizi mevcut ve hepsi de büyük gişeler elde etmeyi başarmaktadır. Şu anda ise, sadece filmlerde olan bu zombiler bize, şimdilik uzak bir ihtimal gibi gelebilir, ancak zombi istilası bir gün gerçek olsa ve bizler nasıl bir yüze sahip olurduk acaba, düşüncesi doğrultusunda bir video hazırlayalım dedik. Bunun akabinde biz de ilk olarak, ekranların sevilen ve en çok izlenen programlarından biri olan MasterChef'te yer alan yarışmacıların ve jüri üyelerinin zombi hallerini bu videomuzda sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. bir numara Mehmet Şef. Babacan tavırlarıyla ve sivri dili ile yarışmacıların en çekindiği isimlerden biri olan Mehmet Yalçınkaya'nın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. iki numara Danilo Şef. Sevecen ve iyimser tavırlarıyla MasterChef izleyicileri tarafından sevilen Danilo Zanna'nın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. üç numara Somer Şef. MasterChef yarışmasındaki sempatik tavırlarıyla hem yarışmacıların hem de seyircilerin büyük sempatisini kazanan İstanbul doğumlu Somer Sivrioğlu'nun, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. dört numara Furkan Yalçın. Zaman zaman şeflerle yaşadığı tartışmalarla da dikkat çeken Furkan Yalçın'ın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. beş numara Berker Başmanav. Kendini geliştirmeye ve bir şeyler öğrenmeye açık bir insan olduğunu belirten Berker Başmanav'ın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri.
altı numara Barbaros Yoloğlu. Kendisine çok güvendiğini ve mutfakta başarılı olduğunu ifade eden Barbaros Yoloğlu'nun, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. yedi numara Ayyüce Kamit. Mutfak Sanatları Akademisi'nde profesyonel aşçılık eğitimi de alan Ayyüce Kamit'in, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. sekiz numara Duygu Acarsoy. Başarılı performansı ve yarışmadaki motivasyon konuşmaları ile de dikkat çeken Duygu Acarsoy'un, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. dokuz numara Eray Aksungur. Yarışmadaki sert ve dobra söylemleri ile dikkatleri üzerine toplayan Eray Aksungur'un, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. on numara Özgül Coşar. Akdeniz Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden mezun olan Özgül Coşar'ın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. on bir numara Serhat Doğramacı. Rakibim yok, kendimle yarışacağım diyerek daha ilk bölümden tüm şimşekleri üzerine çeken Serhat Doğramacı'nın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. on iki numara Esra Tokelli. İlk haftalardan itibaren mutfaktaki titizliği ile dikkatleri üzerine çeken Esra Tokelli'nin, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri.
on üç numara Tanya Kilityalı. Doğu Akdeniz Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden mezun olan Tanya Kilityalı'nın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. on dört numara Selin Öztürk Aydın. Arem'in yarışmaya veda etmesinin ardından yedeklerden gelerek yarışmaya dahil olan Selin Öztürk Aydın'ın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. on beş numara Emir Elidemir. Üniversite eğitimini de gastronomi ve mutfak sanatları bölümü üzerine tamamlayan Emir Elidemir'in, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. on altı numara Celal Sarıgül. Yarışmaya ilk katıldığı günden bu yana yaptığı yemeklerle olduğu kadar dış görünüşüyle dikkat çeken Celal Sarıgül'ün, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. on yedi numara Uğur Yılmaz Deniz. Yarışmadaki karizmatik duruşu ile gönüllerimizde taht kuran Uğur Yılmaz Deniz'in, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. on sekiz numara Gülşah Suna. Söylemleri ve diğer yarışmacılarla yaşadığı tartışmalarla adından söz ettiren Gülşah Suna'nın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. on dokuz numara Ebru Has. Aşçılık dışında fitness eğitmenliği de yapmakta olan Ebru Has'ın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri.
yirmi numara Sefa Okyay Kılıç. Yarışmada sergilediği performansı ile genç kızları mest eden Sefa Okyay Kılıç'ın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. yirmi bir numara Berk İlter. Masterchef iki bin yirmi yarışmasında başarılı performans sergilemesine rağmen yarışmada elenerek, hayallerine erken veda eden Berk İlter'in, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. yirmi iki numara Arem Yüce. Yemek yapmayı bir tutku olarak tanımlayan Arem Yüce'nin, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. yirmi üç numara Sedat Tuncer. Esprili kişiliği ile dikkat çeken yarışmacılar arasında yer alan Sedat Tuncer'in, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. yirmi dört numara Velison Fonseca. Sempatik tavırları ve yakışıklılığı ile izleyicilerin dikkatini çeken Velison Fonseca'nın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. yirmi beş numara Didem Devay. Masterchef iki bin yirmi kadrosuna sonradan dahil olan son isim Didem Devay'ın, işte sizler için derlediğimiz zombi halleri. Listemizi izledikten sonra MasterChef Türkiye yarışması hakkındaki eğlenceli yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.